Ev hanımları için erken emeklilik müjdesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi. Devletten prim desteği de verilecek. İşte tek şartla emeklilik fırsatları. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan ev hanımlarına erken emeklilik müjdesi geldi. Ev hanımları için emeklilik sisteminde önemli bir değişiklik ve düzenleme yapılıyor. İsteğe bağlı sigorta sayesinde 18 ila 65 yaş arası kadınların zorunlu sosyal güvenlik sistemine dahil edilmesi gündemde. Üstelik isteğe bağlı sigorta primi yatıran ev hanımlarının primlerinin üçte biri de devlet tarafından karşılanacak. Ev hanımlarına emeklilik için çalışmalar devam ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz yıl genel seçimlerin hemen ardından emeklilik sisteminde büyük reform için harekete geçirdiğini duyurmuştu. Yapılacak olan yeni düzenlemelerle birlikte ev hanımları emeklilik sistemine dahil edilecek, 18-65 yaş arası tüm ev hanımlarını kapsayan düzenleme ile birlikte devlet kadınlara prim desteği ile verecek. İşte ev hanımlarına emeklilik fırsatları ile ilgili yeni bilgiler. Ev hanımlarına emeklilik geliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatı üzerine harekete geçen Sosyal Güvenlik Kurumu, aktif sigortası olan ya da olmayan tüm ev hanımlarının sosyal güvenlik sistemine dahil edilmesi için yeni bir çalışma yürütüyor. Yapılacak olan yeni düzenleme kapsamında ev hanımları isteğe bağlı sigorta yatırmaları durumunda devlet sigorta primlerinin üçte birini ödeyecek. Bu sayede ev hanımlarının aylık prim ödemeleri kolaylaşacak ve emeklilik için şansları ortaya çıkacak. Tek şart ile emeklilik fırsatı. Ev hanımları için yapılan emeklilik düzenlemesinde tek bir şart bulunuyor. Sistemi 18 ile 65 yaş arasında olan ev hanımları dahil olabiliyor.